Ya şeyi unuttuk ya. Keşke Şu Can Bey var mı bir şey? Berkan artık Türk o. Türk vatandaşlığı aldı Berkan. Dediğiniz oldu mu?
Yani devre arası transfer yapmak çok kolay değil ama Sayın Başkanımız Murat Sancak yani elinden gelenin fazlasını yaptı. Şu an Türkiye'de yani baktığım zaman oynayan oyuncuları devre arasında bünyemize katmak çok kolay değil ama transfer ettiğimiz bütün oyuncular takımlarının hem aktüel hem yıldız hem de oynayan oyuncuları. Ondan başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Son olarak dün zaten geçen sene bizimle beraberdi biliyorsunuz, talihsiz bir sakatlığı oldu. Muhammed bizim aramıza katıldı. En son olarak da başkanımız Balıkesirspor'dan sonra tekrar Fenerbahçe'ye dönen İsmail katıldı. Çok zengin bir kadromuz var. Yani söylüyorum, Bolu'ya giderken de söyledim. Bizim artık bahanemiz yok Bursa mağlubiyetinden sonra. Bütün maçlara kazanmak için çıkıyoruz. O doğrultuda hazırlanıyoruz. Bütün oyuncularımız harika oyuncular, oynamayı hak ediyorlar ama ilk geldiğimde de ifade ettim. Hak eden formayı giyecek. Bu aramızdaki rekabette bizi daha ileriye, başarıya götüreceğine inanıyorum.
Takımdaki son durum nedir hocam? Eksik cezalı var mı?
Eksik var. Aissati bildiğiniz gibi. Aissati ve Mehmet Akyüz'ün eksikliği var, sakatlıkları var. Hamidou da dört sarı kart cezalısı, bu hafta Ankaraspor maçında bizimle beraber olamayacak. Sonuçta biz şamp- şampiyon şampiyonluğu oynayan bir takımız. Her zaman söylüyorum, biz bütün rakiplerimize saygı duyuyoruz ama belirleyici bizim olmamız lazım. Şimdi üç hafta Adana'da oynayacağız bildiğiniz gibi. Bu süreç çok önemli. Yine ilk oynayacağımız maç Ankaraspor maçı final olacak. Rakiplerimizin analizlerini yapıyoruz. Kendi analizlerimizi yapıyoruz. Ona göre sahaya en uygun kadroyu sürmeye çalışıyoruz.
Hocam e, Keçiören maçı aynı zamanda, pardon, Ankaraspor maçı aynı zamanda da tarihi Beş Ocak Stadı'na bir veda niteliği taşıyacak. Tarihi bir maç aynı zamanda. E, bu konuda duygularınız nedir?
Yani tabii ki çok anısı mazisi olan bir stat. Yani tabii ki duygusal olacaktır herkes için. Sizler için de duygusal olacaktır ama galibiyetle beş Ocak'a veda etmek istiyoruz.